Önder. Bursasporlar tehlikeyi uzaklaştırıyorlar. Bursaspor atağı. Şenol. Süratli bir futbolcu, topla buluşta tehlike olur. Şenol, Şenol düşüyor. Hasan Ceylan düdüğünü çalıyor, faul. Geçtiğimiz hafta 2 gol atan Şenol tehlikeli bir pozisyondu ve karar serbest atış. Neşat ve Salih. Salih vuruyor, out. Rıdvan. Faul. Serbest atışı Fenerbahçe kullanacak. Geriye bırakıyor. İsmail şut, kaleci Eser. Kayhan. Yine vuruyor Kayhan Eser. İslam. Pesic. Sağ tarafa bırakıyor. Offside itirazları vardı Bursasporlar'da. Müjdat orta. Kafa vuruşu ve gol! Fenerbahçe'nin golünü atan Kayhan. Dakika 19. Gol Kayhan. Fenerbahçe 1, Bursaspor 0. Sedat. Sedat. Orta. İsmail vuruyor, Eser. Mutlak gol pozisyonuydu. İsmail'den Nezihi. Pas Önder. Offside yok. Rıdvan. Rıdvan kaleci Eser. Hasan Ceylan daha sonra yardımcısının kaldırdığı bayrağa baktı ve düdüğünü çaldı. Pozisyonun offside olduğunu yorumladı. Ve ilk yarıyı da bitirdi. Şenol. Oyunun yönü sağ taraf. Müjdat. Müjdat. Eser'e savunmaya çarpıyor ve gol! Fenerbahçe 2, Bursaspor 0. Pozisyonu seyrediyoruz. İlginç bir pozisyon. Müjdat savunmaya çarpıyor. Eser biraz ileride yanılıyor ve top ağlara gidiyor, gol. Duvar pası Rıdvan. Rıdvan ortaya bırakıyor. Yine gol pozisyonu ve gol oluyor Kayhan. Fenerbahçe 3, Bursaspor 0, gol Kayhan. Dakika 58, ikinci yarıya hızlı başladı Fenerbahçe ve Kayhan'ın golüyle karşılaşmada 3-0 öne geçti.
Taner. Beyhan. Pesic. Fenerbahçe'nin hata yine tehlikeli. Kaleci Eser'i yanıltan top ve gol! Gerçekten büyük hata oldu Bursaspor takımında. Özellikle Eser'de. Pozisyonu tekrar seyrediyoruz. Pesic'ten pas. Savunmaya çarptı top o anda. Eser'i yanılttı ve top ağlara gitti, gol oldu. Pesic. Son saniyeler. Durmuş. Durmuş'un arapası. Vuruş! Nefis bir vuruş, direkten döndü. Vuruşu yapan İsmail geriye yerine dönüyor. Yardımcılarına baktı Hasan Ceylan, bu çetin lig mücadelesini bitirdi. Maçın skoru Fenerbahçe 4, Bursaspor 0.